Yeni bir yayından herkese merhabalar. ABD Başkanı Trump ve Twitter arasında büyük bir gerilim var. Bu gerilimle alakalı tüm detayları konuşacağız. Kimle birlikteyiz? Dijital Hayat Akademisi kurucusu ve bilgisayar mühendisi Bilal Eren bizimle. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Teşekkür ederim. Şimdi Twitter ve Trump böyle kavgaya tutuşunca tabiri caizse ben birazcık şaşırdım. Çünkü Trump tüm propagandasını Twitter üzerinden yürüten bir isim aslında. Ama Twitter bazı yeniliklere gitti ve bu yeniliklerden yaptığı uygulamalardan bir tanesi ise atılan tweetlere doğruluğundan emin olmadığımız gibi bir etiket yapıştırdı. Bütün bu teknik anlamda sorularım olacak size ama adım adım gitmek istiyorum ben. Twitter neden böyle bir karar aldı? Twitter'ın aldığı kararı bize biraz anlatır mısınız bu kararı?
Aslında bu son yıllarda bu sosyal medya şirketleri üzerindeki baskıdan dolayı bütün Facebook'ta olsun, Twitter'da olsun, işte Google'da olsun teyide muhtaç, doğrulamaya muhtaç mekanizmalar kurmak istiyordu.
Evet.
Buna doğrulama ve teyit mekanizmaları diyorlar. Hepsi kendine ait bir usulle bu mekanizmaları kurmak istiyordu. Daha önce bunları manuel olarak yaptıkları şeyi belki otomatik hale de getirmek istiyorlar. Fakat Twitter ilginç bir yöntemle ki bence çok doğru bir yöntem olmadı. Çünkü bildiğimiz doğrulama ve teyit mekanizmalarından farklı oldu. Facebook mesela bunu daha profesyonel yapıyor. Tek bir siyasetçiyi hedef alarak Trump'la beraber başladı buna.
Evet.
Burada tabii sadece Trump üzerinden gidince Twitter'a karşı bir cephe oluştu. Tabii Twitter'ın yanında olanlar da var ama hem kurumsal hem bireysel olarak. Sonuçta aslında yapmak istediği şey teyide muhtaç olduğunu düşündüğü ki burada da bir subjektif bir mesaj var. Hani hangi mesaj teyide muhtaç, hangisi değil, buna kim karar verecek? Facebook mesela bununla ilgili bir gözetim kurulu kurdu. Oversight Board geçen haftalarda buna karar versin diye.
Hı hı.
Dolayısıyla bu zor bir iş, kolay bir iş değil ve bir prosedürü, bir sistematik regülasyonu, standartları olması gereken bir şey. Twitter pat diye mutlaka geçmişi var bu işin ama Donald Trump'la başladı. Trump da tabii çok çeşitli sabıkaları olan, çıkışları, enteresan çıkışları olan bir lider.
Bu detay önemli. Bu uygulamayı ilk kez ABD Başkanı Donald Trump da mı denedi?
Evet, ilk defa Trump'la başladı. Tabii buna da tepki var.
Evet.
Trump cephesinden ve Trump'a yakın veya onu destekleyen kesimlerden. Dolayısıyla iki tane şey var. Hem bu doğrulama mekanizmasını yanlış kurdu. Sadece çünkü araya bir link koyuyor. O linke tıklayıp bu Trump'ın attığı, biraz sonra konuşuruz, attığı içerikle ilgili doğrusu bu linktedir diye. O linkin doğru olup olmadığına kim karar veriyor gibi subjektif detaylar içeriyor. Dolayısıyla bir o, ikincisi tek bir siyasetçi. Yani tüm dünyada aynı anda böyle bir çalışmaya başlasa ki bu zor bir şey, kolay bir şeyden bahsetmiyoruz.
Ve bu şey kavga devam ediyor. Burada ilkesel bir şey yok. O görünüyor. Yani hem Trump'ın davranışında, ki Trump'ın davranışı da bu kararnameye imza atması ve birden iki gün içinde çekmecesinden çıkarması, yani Trump'a dokunulmasaydı eğer bir şey olmayacak mıydı şeyini, düşüncesini, sorusunu beraberinde getiriyor.
Sorusunu
Yani yarın rüzgar değişirse, Trump'la Twitter'ın arası tırnak içinde düzelirse o kararname tekrar çekmeceye mi girecek? Bu soru işareti.
Evet. Şimdi Trump, siz de değindiniz bu kararnameyi biraz konuşmak istiyorum. Bu Twitter'ın yaptığı uygulamayı ifade özgürlüğünü kısıtlamak, hatta 2020 seçimlerine müdahale etmek gibi gördüğünü ifade etti. Bu Trump'ın imzaladığı kararnamenin detaylarını bizimle paylaşır mısınız? Çünkü siz de adım adım takip ettiniz. Ben gördüm sosyal medyadan.
Evet, olay 3 gün önce patladı aslında bir anlamda tabiri caizse. Salı günü Trump bir tweet attı ve posta yoluyla yapılan oylamalarda problem olabileceğini ve bu konuda güvensizlik oluşturduğunu ima eden bir tweet attı. Biliyorsunuz Amerika'da posta yoluyla da, yani klasik posta yoluyla da oy kullanılabiliyor.
Hı hı.
Ve bunun üzerine Twitter'ın bu hamlesi geldi. Sonra hemen hızlıca birkaç saat içinde Trump ciddi bir şey tweet attı ve Twitter'ın ifade özgürlüğüne şey vurduğunu, bu konuda evet bir sıkıntı çıkardığını söyledi ve Twitter hemen bu tweet'i de görüntülemesini engelledi. Yani üstüne basıp göstermeniz gerekiyor. O da Twitter'ın bir uygulaması. Ve sonra kavga buraya geldi.
Evet.
Kararname aslında yeni değil. Kararname 2019 Haziran'ında konuşulmuş bir kararname. Bu 230. section dedikleri 230. bölümü kapsıyor. Bu önemli.
Hı hı.
1996'da Amerika'da bir yasa çıkıyor. İletişim Uygunluk Yasası. Bu yasa genel olarak çocukları pornografik içeriklere karşı, çevrim içi platformlardaki pornografik içeriklere karşı koruma yasası. Fakat bölümlerinde bazı maddeler var. 230. bölümde bayağı kapsamlı bir yasa. Şöyle bir ifade var. Çevrim içi platformları kullanıcıların attığı içeriklerden muaf tutuyor. Yani sorumlu tutmuyor. Yani ben Facebook'ta, Twitter'da, Google'da, çevrim içi herhangi bir platformda yüzlerce, binlerce attığım içeriklerden ben sorumluyum. Hatta kullanıcı sözleşmelerimizde bizi dinleyen izleyicilerimiz bunu kendileri de kontrol edebilirler. Kullanıcı sözleşmelerinde bir mecraya üye olurken sorumluluğun bizde olduğunu söyler. O yasaya dayandırılarak 230.
Evet.
section'a, bölüme dayandırılarak söyler. Bunu değiştirecek bir şeyi 2019 Haziran'da kongreye götürmüşler ve kongrede şu an çekmecede bekliyordu. Yani bu iki gün içinde hazırlanmış bir kararname değil aslında. Bu muafiyeti kaldırma ve içerikler üzerinde sosyal mecraların, çevrim içi mecraların değişiklik yapabilme yetkisini sınırlayan bir bölüm bu. Dolayısıyla bunu kaldırıyor kararname ve dün akşam da basın toplantısıyla canlı yayında hatta bir imza töreni yaptı ve bazı açıklamalar da yaptı. Bunu kararname yürürlüğe soktu.
Evet.
Tabii bu başkanlık kararnamesi kongreye gidip onaylanması lazım. Bir şey süreci var bunun. Bir bürokratik süreci var.
Buraya bir parantez açmak istiyorum. Bu sosyal mecralarda sorumluluğun kullanıcıya ait olduğunu söylediniz. Hatta biz de bunları açarken direkt karşımıza çıkan yerlerden, noktalardan bir tanesi. Bu bağlamda sizin fikrinizi merak ediyorum. Sosyal medya ağlarının da bu noktada bir sorumluluğunun olması gerekmiyor mu? Yani tek sorumluluk kullanıcıda mı olmalı sizce?
Evet, bu uzun süredir tartışılan bir şey. Bugün karşılaştığımız sorunların birçoğu zaten buradan kaynaklanıyor. Kim bu hakikatin hakimliğine karar verecek? Çok güzel bir ifade. Bunu çok şey buluyorum. Bu anlamda tam cuk oturan bir terim olarak buluyorum. Çünkü sosyal medyayı yöneten ekipler, yöneticileri veya sosyal medya platformlarının aklı diyelim, kimin içeriğinin kaldırılacağına, kimin içeriğine devam edeceğine onlar karar veriyorlar. Bu onlar için de zor bir şey. Ağır bir sorumluluk, yani iş modelini ve gelir modelini bunun üzerine kurmuşlar.
Evet.
Dolayısıyla bunun aslında paylaşılması ve kullanıcıya da sorumluluk yüklenmesi gerekiyor ki kullanıcıda sorumluluk, ama bu sorumluluğu sosyal medya şirketlerinin de alması lazım. Bunun için çeşitli mekanizmalar kurmaları lazım.
Evet.
Ama kuruluşlarında bu 1996 tarihli yasaya dem vurdukları için, onu referans gösterdikleri için biraz da aslında bu işin sosyal bir yönü de var. Çünkü ifade özgürlüğü alanında alternatif bir alan oldu sosyal medya. Hepimiz için, sadece Amerikalılar için değil, tüm dünya için ana akım medyada sesini çıkaramayan tüm muhalif grupların veya marjinal grupların, sesi kısılanların tırnak içinde çeşitli motivasyonlar ve sebeplerle sosyal medya bu alanda herkesin kullanabildiği bir alan oldu. Tabii iyiler kullanabildiği gibi bu işi kötüler de kullanıyor. Yani bu hizmet, bu servis herkese açılıyor. Dolayısıyla bu son günlerde, son yıllarda bu platformlar vasıtasıyla bilişim teknolojilerin marifetleriyle işte botlar, çeşitli algı manipülasyon, yapay zeka marifetiyle çeşitli algı ve operasyonlar, manipülasyon operasyonları yapıldıkça seçimlere müdahale, reklamlara müdahale, pazarlamadaki şeyler birçok skandal oldu. Bunları zaman zaman sizler de gündeme getiriyorsunuz.
Evet, bir önceki yayında da konuşmuştuk hatta.
Dolayısıyla
Bunun linkini de paylaşalım. Merak eden izleyenlerimiz izlesinler o yayınımızı da.
evet, yani bu onlar için çok büyük bir ağır bir yük. Aslında bunu paylaşmaları lazım ve kullanıcılardan da bunu almaları lazım. Özellikle Avrupa Birliği ülkeleri bu konuda bir paradigma değişikliğine giderek tüm sorumluluğun sosyal medya şirketlerinin üzerinde olduğunu ve bu işi halletmeleri. Yani Burada terörü öven içerikler de var. Çeşitli çocuklarımız için, aileler için tehlikeli içerikler de var. Veya işte siyaset için insanların özgür iradeleri oy vermesini manipüle edecek içerikler de var. Bunları Avrupa Birliği ülkeleri ve üst çatı olarak Avrupa Birliği Pazarlar Komitesi, Özel Pazarlar Komitesi bu konuda çok şeyler çıkardı. Yani yasalar çıkardı, söylemler yaptı, Facebook'la, Twitter'la toplantılar yaptı. Dolayısıyla adım adım aslında o sorumluluğu almak üzereydiler. Bu kriz patlak verdi diyelim.
Hı hı. Hı hı. Şimdi başta da söyledim, bu parantezi kapatayım, Trump ve Twitter'la devam edelim. Trump aslında güne Twitter'la başlayıp günü Twitter'la kapatan bir lider ve tüm aldığı kararları Twitter üzerinden duyuruyor. Tehdit etmesi gereken bir ülke bile varsa onu bile Twitter üzerinden yayınlıyor. Ve dün Trump'a şöyle bir soru sordular. Twitter'ı kapatırız dedi çünkü Trump. Trump Twitter'ı kapatırsa bu kadar propaganda yürüten bir lider o zaman ne yapacak? Hangi mecrada kendine yer bulacak? Siz Trump'ın Twitter'ı kapatacağını düşünüyor musunuz?
Bu biraz popülist bir karar. Programın başında da aslında söyleşimizin başında da söyledim. Şu an kızdı.
Hı hı.
Nasıl bana bunu yaparlar diyor.
Evet.
Egosu da yüksek bir insan ve adeta tabii kolay bir şey de değil Amerikan başkanlığını. Türkiye'de mesela böyle bir şeyi hayal dahi edemiyorum. Hani tırnak içinde bunu söylemek isterim veya herhangi bir ülkede. Twitter bu anlamda evet Trump'ın iyi kullandığı bir mecra ve geçmişten de geliyor, başkanlık öncesinden de. Diğer mecraları da kullanmaya çalışıyor. Ama Twitter yönetimi Trump'ın karşısında olan ekosistemin içinde. Yani Trump karşıtı büyük bir koalisyon var malum Amerika'da. Direkt Jack Dorsey aslında eleştirileriyle, duruşuyla, birlikte olduğu insanlarla işte Washington Post, Jeff Bezos ortaklığıyla yaptığı işlerde hep Trump'ın karşısında, toplantılarına gitmiyor. Trump'ın davet etmesine rağmen bir protest duruşu var. Ama ona rağmen, bu protest duruşa rağmen karşılıklı birbirlerinden istifade ediyorlar. Twitter'ın dünyada kullanıcıların artmasının sebeplerinden biri de Trump'tır yani.
Evet.
Trump kullanmaya başladığından beri bir araştırma okumuştum. %20, 18 veya 20 civarında kullanıcısı hem artmış hem aktif kullanım artmış. Yani iki yönde bir fayda sağlamışlar. Kullanıcının artması demek reklam geliri demek, para demek tırnak içinde. Dolayısıyla birbirlerine iki muhtaç, birbirlerini sevmeyen ama birbirlerine muhtaç olan iki şey. Ama bu iş biraz daha farklı bir yere gidiyor. Çünkü diğer mecraları da tüm çevrimiçi platformları etkileyecek bir kararnameye dönüşmüş durumda. Ama göreceğiz bakalım neler olacak.
Şimdi Trump'ı zaman zaman hepimiz eleştiriyoruz ama bu noktada baktığım zaman sosyal medyada yapılan yorumlara baktım. Trump gider, Twitter kalır gibi böyle daha esprili dilde yapılan eleştiriler, Twitter'a sahip çıkılan açıklamalar vardı. Ben buna katılmıyorum çünkü birazcık amiyane tabirle Twitter'ın Trump'a garezi varmış gibi okuyorum ben bu olayı. Siz neler söylersiniz? Çünkü siz de ifade ettiniz aslında bir haberin ya da paylaşılan bir bilginin doğruluğuna Twitter kim adına karar veriyor?
İkisine de sahip çıkmasak olmaz mı acaba? Yani <laughs> böyle bir şansımız yok mu?
Tabii. <laughs>
Aslında doğruların ve ilkelerin yanında durmak lazım. Hani Twitter, evet, bu bir şirket sonuçta, kar amacı güden bir şirket.
Evet.
Non-profit, kar amacı gütmeyen bir sivil toplum örgütü değil. Burada tamamen işte yaklaşık belki 85 bin kişi çalışıyordu en son. Büyük bir şirketten bahsediyoruz. Her ay onların maaşının ödenmesi lazım. Ortaklar var. Borsada açık bir şirket, kar etmesi lazım. Dolayısıyla Twitter'ın yanında değilim ben. Trump'ın yanında da değilim.
Hı hı.
Burada doğrular ve ilkeleri konuşmak lazım. İki tarafın da aslında hani taraf olarak düşüneceksek, biraz önce de söyledim. Trump'ın burada biraz fevri ve popülist bir hareket yaptığını düşünüyorum. Uygulanması zor da bir hareketten bahsediyoruz. Bu kararnamenin içinde var. Amerika Federal İletişim Komisyonu FCC bir takım görevler verdi ve Beyaz Saray'da da bir mekanizma kurulacak. Çok zor. O mekanizmanın detaylarını okuduğum zaman kolay olmayacak bir süreçten bahsediyoruz. Her kullanıcı attığı şeyden dolayı platformu, hatta Beyaz Saray şimdi 5-6 dakika önce bir içerik daha paylaştı. Sen platform değilsin, sen yayıncısın diyor kinayeli bir şekilde. Yani her yayıncı da olsa, platform da olsa ki hukuki olarak başka anlamlara geliyor, işleyiş model olarak. Her kullanıcının attığından sorumlu olması bunu teknik olarak çok da zor bir şey. Teknik olarak yapmak zor. Trump'ın da kuracağı organizasyonu da veya mekanizmanın da bunları kontrol etmesi kolay değil. Dolayısıyla burada bir aslında ikisi de birer adım geri atıp bir konsensusa ulaşacaklarını düşünüyorum. Yani Twitter'ı kapatamaz diye düşünüyorum. Çünkü başkanın
Buluşacakları ortak nokta ne olur sizce? Böyle bir öngörünüz var mı?
şöyle Twitter şu an bütün bu doğrulama mekanizmasını Trump'a karşı uyguluyor.
Evet.
Bunu bütün dünyaya karşı uygulaması lazım. Yani İran'ın dini lideri ne de işte Türkiye Cumhurbaşkanı da Fransa Cumhurbaşkanı da örnek veriyorum. Eğer böyle olursa tırnak içinde o zaman yaptığı işle ilgili evet buna inanmışlar ve ilkelerini koymuşlar denebilir.
Muhakkak.
Ancak burada örneğin Trump'ı attığı tweetin görüntülemesini engellemesinin sebebi olarak şiddet içerdiğini söylüyor. Şiddet içeren tweetlerin yanında hani bildiğimiz gördüğümüz Trump'ın tweet'i şiddet içermiyor. Dolayısıyla burada hukukçuların da dahil olacağı, birçok insanın dahil olacağı bir ifade özgürlüğü ve kadim bir tartışma. Yani denetim mi, özgürlük mü, güvenlik mi, özgürlük mü? Bugün Türkiye'de bunu sıkça tartışıyoruz. Bu tartışmaya gidiyoruz. Benim görüşüm sonsuz ifade özgürlüğü diye bir şey olamaz. Ama Trump'ın attığı tweetleri sokağa terörize edecek veya sokağa çıkmayı alıp sokağa çıkıp insanların şiddete başvurabileceği, ondan ilham alacağı içeriklere sahip olmadığını düşünüyorum.
Hı hı.
Son olarak bu kararname ile alakalı bir sorun var. Onu da konuşmak istiyorum sizinle. Acaba takip edebildiniz mi? Yani orada Amerika'da yaşayan vatandaşın bu kararnameye bakışı nedir? Herhangi bir tepkileri oldu mu?
Şimdi şöyle de bir konu var. Aslında biliyorsunuz Amerika'da bir siyahi vatandaş salı günü işte öldürüldü polis şiddetiyle.
Evet.
Şu an Amerika yanıyor adeta. Hani takip etmeye çalıştığım konu bu. Dolayısıyla şöyle de bir tartışma var. O tartışmayı gölgelemek, bak burada da bir şey var deyip hani spot ışıklarını başka bir yere döndürmek için de yapılan ve Trump'ın uzattığı bir tartışma olarak da görülebilir. Çünkü Amerika'da şiddet olayları var. İkiye bölünmüş durumda. Ya Amerika Türkiye'ye o anlamda çok benziyor. İki kutup var. Sosyal olarak da benziyor, siyasi olarak da benziyor. Trump bir işte mesela son dakika Çin diye bir tweet attı. Yani evet görmüşsünüzdür.
Evet.
Bir sorumlular arıyor ve karşı tarafta hep bir düşman var. O düşmanla savaştığını şey yapıyor.
Ya CNN Türk'ü düşman ilan ediyor ya da Çin'i.
Bunu destekleyen,
Çok.
evet, bunu destekleyen orta sınıflar var. Trump'ın seçilmesine sağlayan. Onların Trump'tan vazgeçeceğini düşünmüyorum. Ama Trump karşıtı koalisyon da ciddi bir koalisyon. Bu son siyahi vatandaşın öldürülmesi nasıl etkiler bilmiyorum. Çünkü Kasım'da, yani çok az bir zaman sonra seçimler var. Vatandaş ikiye ayrılmış durumda. Medya da öyle. Ana akım medya, CNN, işte Washington Post, Fox hepsi Trump karşıtı söylemler içinde. Trump da tek başına onlarla savaşıyor mu pozisyonda.
Evet.
Kim kazanır diye bir şey yok ama Trump sonuçta devlet başkanı ve kararname çıkarma, yani yetki ve yasamanın başındaki kişi. Burada birkaç aslında sonuç da çıkabilir bu işten. Bizi de etkileyecek. Türkiye veya bu bizde de biliyorsunuz sosyal medya ile ilgili bir yasa tasarısı bir MHP milletvekili tarafından kimlikle girelim, kimlikle girilsin diye işte anonim hesaplar var.
MHP
Klasik bildiğimiz sosyal medya ile ilgili şikayetler ki birçoğu haklı. Fakat bu Trump'ın bu davranışı bizim gibi ülkelere ilham olup, Avrupa Birliği için de söylüyorum, Türkiye için de söylüyorum, farklı yorumlanabilir ve adeta hani kimlikle girelim diyen kesime bir güç vermiş oldu. Dolayısıyla Türkiye'de veya Türkiye gibi ülkelerde bu iş başka türlü yorumlanabilir. Daha yıkıcı etkileri olabilir. Yani orada kapatılmaz belki çünkü işte çeşitli şeyler var, balans sistemleri onları, ama Türkiye'de bunu kapatma isteyenlere karşı bir güç vermiş olabilir, ilham vermiş olabilir. Başka bir şey daha var. Belki onu sorabiliriz. Bu özellikle Kararname örnek alınacak dedim. İkincisi de bu hakikat hakimliği konusunun dünyada olduğu gibi ülkemizde de tartışılması gerektiğini düşünüyorum. Bu da bize ilham verecektir diye böyle kapatabiliriz.
Evet. Çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık. Bu arada ben de bir düzeltme yapayım. Yayın esnasında CNN Türk dedim. <laughs> CNN, Trump çünkü çok sık CNN'i hedef alıyor açıklamalarında. Hatta bu kararnameyi ya Twitter'ı kapatırız noktasında da ifade özgürlüğü, yani benim haberlerimi yalanlamadan ya da olduğu gibi verseydiniz belki de ben Twitter'a ihtiyaç duymazdım gibi bir açıklaması oldu. O yüzden bütün basını şu anda öteki ilan etmiş durumda Trump.
Evet, o baştan beri söylemi oydu ama söylediğiniz nokta önemli. Hani Twitter'ı silecek misin diye kullanıcılardan, Twitter kullanıcılarından sorular geldiği zaman böyle bir cevap verdi basın toplantısında.
Evet.
Ama ekledi de Twitter'a çok saygım var. Hani hem kullanıcısı olduğu için hem de dediğiniz gibi Twitter'la ilgili o cümleyi de söylemiş oldu.
Hı hı.
Bütün medya karşısında olduğunu ilan ediyor. Gerçeklik payı da var.
Evet. Bakalım ABD'yi aslında zor günler bekliyor. Çünkü hem ırkçılıkla mücadele ediyor, hem Covid-19'la mücadele ediyor. Hem de bu Twitter'la ve sosyal medyayla alakalı genel yani liderlerinin verdiği bir mücadele var. Bakalım bu mücadeleden nasıl sonuçlar çıkacak? Yine bir gelişme olursa biz sizinle konuşuruz tekrar. Çok teşekkür ederim.
Zevkle, iyi yayınlar. İyi yayınlar.
Çok Bilal Eren'le birlikteydik. Burada noktalıyoruz. Hoşça kalın.